Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, CNN Türk ekranlarında Tercih Zamanı programında yeniden birlikteyiz. Evet değerli izleyenler, Türkiye şu anda tam bir tercih ikliminden geçiyor. Zira bir yanda LGS sonucunda orta öğretim kurumu seçecek olan aileler ve öğrenciler ve diğer yanda elbette çok geniş bir kitlenin oluşturduğu YKS sıralamasına sahip ve üniversite tercihi yapan adaylar. Geniş bir kitleden bahsediyoruz. Bu defa bu bölümdeki yayında her iki hedef kitleye yönelik de sorularımız olacak ve yine rehber niteliğinde püf noktası veren cevaplarımız olacak. Efendim konuğumuz BİL Eğitim Kurumları Genel Müdürü Elif Pehlevan. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Sizin için de heyecanlı ve hareketli günler.
Evet, çok hareketli günlerdeyiz. Bizim için hem LGS tercihleri hem YKS tercihleri çok kıymetli.
Evet, ağırlıklı olarak genelde şu anda YKS sonucu ön lisans, lisans bölümü tercih yapacak olan adayları konuşuyoruz.
Tabii.
Ancak burada böyle bir kesim var. Bu kesim de tabii ki çok önemli. Onlar tercihlerini yaptılar değil mi?
Hı hı.
Sizden bu süreçleri dinleyeceğim. Onların da kendilerine has ek tercih dönemleri olacak.
Hı hı.
Bir hazırlık aşamasındalar aileler, veliler. Evet, neler söylersiniz? LGS ile başlayalım.
Evet, LGS dönemi aslında sonuçlarımız açıklandı, tercihler yapıldı. Ailelerimiz çok bilinçli bir şekilde okul tercihlerini yaptılar. Ama bir kesimde henüz bu işin ciddiyetinin farkında olmadan tercih yapmış da olabilir. Ama hiçbir şey için geç değil. 4 Ağustos'ta yerleştirmeler açıklandı LGS ile ilgili. Ama bu hiçbir zaman yolun sonu değil. Çünkü 4 Ağustos'tan sonra hemen birinci nakiller, birinci nakil dönemi başlıyor. Birinci nakil dönemi demek siz boş kontenjanlara tekrar başvurabilirsiniz demek. Siz başka bir okulun, yani istediğiniz bir okulda boş kontenjan kaldıysa tekrar başvurabilirsiniz demek. Tabii bunları hep okulunuzla beraber yapıyorsunuz. Birinci nakil döneminde de istediğiniz okul, lise gelmedi mi? İkinci nakil dönemi açıklanıyor hemen akabinde. Aynı şekilde süreç tekrar başlıyor. İkinci nakil dönemi bittikten sonra da yine boş kontenjanlar ilçe milli eğitimler tarafından öğrencilerin ortaöğretim başarı puanları, işte okul notları, diploma notlarına göre tekrar yerleştirmeler oluyor. Yani aslında 5 Eylül'e kadar bu süreç devam ediyor. Velilerimizin sürekli LGS konusunda nitelikli bir liseye yerleştirmek isteyen velilerimiz için çok dikkat etmesi gereken zamanlar. 8. sınıf bir kere yaşanıyor. Yani YKS'de mezuna kalma gibi bir durum var. Öğrenci beğenmediği, istemediği bölümde, istemediği üniversiteye gitmek istemiyor, tekrar hazırlanabiliyor ama bir kere LGS sınavımız var ve nitelikli bir liseye gitmek istiyorsanız tek atımlık kurşunumuz var.
Tekrarı yok. Evet.
O yüzden ailelerimizin 8. sınıf öğrencileri varsa kesinlikle çocuklarına ve nitelikli liseye, en niteliklisine nasıl yerleştirimize odaklanmaları lazım. Tabii devlet liselerine yerleşemeyen öğrenciler olursa özel liselerimiz var biliyorsunuz. Yani Türkiye'de öğrencilerin Yaşam becerilerini, hayat becerilerini sürdürülebilirlikle alakalı yeni dönemde yapacakları, geleceğin mesleklerine yetiştirecekleri özel liselerimiz, çok başarılı özel liselerimiz var. Biz BİL Eğitim Kurumları olarak lisede 9. sınıftan itibaren çocukların hem sosyal sorumluluk projelerinde, hem girişimcilik projelerinde, hem de çocukların yaşam becerilerini geliştirecek alanlarda kendilerini keşfetmelerini sağlayan programlarla hizmet sunuyoruz.
Aslında hem üniversiteye hazırlık hem de aslında her şeyden önce hayata hazırlık, bu söylediğiniz konular.
Kesinlikle.
Biraz araştırdığımda eğitim kurumlarınızı, Türkiye'nin dört bir yanında 39 tane kampüsünüz var.
Hı hı.
Çok kıymetli. Bazılarının isimlerinde Çocuk Üniversitesi geçtiğini gördüm. Çok ilgimi çekti. Bunun farkı ne oluyor?
Evet, şöyle aslında bu hayata hazırlık süreci liseden başlamıyor ya da üniversiteden başlamıyor. Anaokulundan başlıyor. Bizim 39 kolejimiz, 6 da çocuk üniversitemiz var. Çocuk üniversitesi kavramı şöyle bir şey. Biz İstanbul Aydın Üniversitesi kuruluşuyuz ve İstanbul Aydın Üniversitesi'nin Çocuk Üniversitesi projesi var. Çocuk Üniversitesi'nde üniversitede 7-18 yaş arası reşit olmayan öğrencilerin üniversitedeki atölye çalışmalarını deneyimleyeceği üstün yetenekli, üstün potansiyelli öğrencilere sundukları bir hizmet. Biz o projeyi aldık, anaokuluna 3-6 yaş arasına uyarlayarak, yani bizim mikrobiyoloji atölyesinden tutun da pilotaj atölyesine kadar çocukların kendi işte cooking atölyelerinden uzay gözlem atölyelerine kadar yapabilecekleri, kendilerini keşfedecekleri alanlarda atölye çalışmaları olarak planlanılan bir konsept aslında anaokulundan çok farklı. Dil ağırlıklı ve çocukların hayatlarında oluşturacakları portfolyo dosyalarını anaokulundan itibaren başlayarak anaokulunda keşfetmek, ilkokulda sorgulamak, ortaokulda proje temelli, lisede de performans temelli çocukların kendi o yetiştirdikleri becerileri göstermeye yönelik etkinliklerle biz çocukları hayata hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet, üniversite ve aynı zamanda hayata hazırlamak.
Evet.
Buradaki parantezimiz geçerli. Bunun altını hep dolduracağız bu bölümde çünkü.
Kesinlikle.
Peki nasıl başarıyorsunuz bunu? Burada şimdi size dinlediğimde hem doğayla iç içe olabildiklerini görebiliyorum. Hem yenilenebilir enerji, sürdürülebilirlik gibi kavramların temelinin atıldığını görüyorum. Bir yanda anlama, anlatım becerilerinin geliştirilmesine yönelik çalışmalar var. Bunları nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi bizim İstanbul Aydın Üniversitesi kuruluşu olduğumuzdan mütevellit çok avantajlıyız. Çünkü İstanbul Aydın Üniversitesi'nin akademisyenleriyle biz bu programları geliştiriyoruz ve Türkiye'nin dört bir yanındaki veli ve öğrencilerimize hizmet olarak sunuyoruz. Biz bu programları gerçekleştirirken çocukların hayata hazırlanma süreçlerinde sadece akademik başarıdan ibaret değil. Yani BİL aslında akademik başarılarıyla da ön plana çıkmış bir okul, kurs ama bunun yanında çocuğun sosyal, kültürel, sportif başarılarını da çok önemsiyoruz. Özellikle 7. 8. sınıfta LGS yoğunluklu, 11. 12. sınıfta YKS yoğunluklu ama Kümülatifte totale baktığımız zaman hayata hazırladığımız bir program. Çünkü sadece çocukların hayatında Türkiye'de bir kariyer planı yapmak yok. Yani yurt dışında da alternatifleri olduğunu bizim çocukları anaokulundan itibaren değerlendirebilecekleri şekilde hazırlamamız gerekiyor.
Evet, yurt dışına gidebiliyorlar, kendi işlerini kurabiliyorlar.
Tabii.
Onlar seçeneklere bağlı kalmayı sevmeyen bir kuşak. Z kuşağını konuşuyoruz ama sizin döneminizdekiler biraz daha alfa olarak geliyorlar şu anda.
Tabii.
Ve o kuşağın da özelliklerini şimdiden daha hissettiriyorlardır öğrencileriniz eminim.
Kesinlikle.
Şimdi aileler için sürekli bir okul seçimi dönemi. Bitiyor, biri bitiyor, bir tanesi başlıyor. Dolayısıyla birazcık da tabii ki çok çeldiriciler var, rekabet var. Bir yandan eş dost tavsiyesi var. Sizce en doğru kararı nasıl verebilirler?
Çocuklarının becerilerini geliştirebilecek okulları tercih etmeleri lazım. Ve kesinlikle tavsiye kesinlikle önemlidir. Ama tavsiyeyle sınırlı kalmayıp yazdırmak istedikleri okula gidip çocuğun hangi yeteneğini geliştirmek istiyorsa, çünkü aileler az çok çocuklarını tanıyorlar. Bu çocukların dil becerilerinin gelişmesi çok önemli. Artık günümüzde İngilizce olmazsa olmazımız. Şu an yeni iş başvurularında baktığımız zaman insanların İngilizce dil becerileri zaten üst düzeyde, ana dil seviyesinde, ikinci, üçüncü dilleri konuşuyor insanlar. Şu an bizim yetiştirdiğimiz kuşağın en az iki dili ana dili seviyesinde konuşabiliyor olması lazım. Göndereceği okul bu hizmeti sağlayabiliyor mu? Yurt dışı bağlantıları var mı? Okulun üniversite bağlantısı olması çok kıymetli. Bunlara dikkat etmeli. Okul kurucularıyla ilgili okulun veli gelişimine, okulun öğretmen gelişimine yatırım yapıyor mu? Bunları gözlemlemeleri gerekiyor. Çünkü bir marka ne kadar büyük olursa olsun, bir okul ne kadar bilindik isimde olursa olsun öğretmenine değer vermezse, öğretmenini mutlu etmezse, öğretmenini geliştirmezse öğrencilerle muhatap olan kişiler öğretmenler.
Evet, sizin yine araştırdığımda notlarım arasında yer alıyor. Her öğretmen rehber öğretmendir diye bir iddianız var.
Kesinlikle. Harika, çok güzel bir araştırma.
Nasıl dolduruyoruz bunun altını?
Şöyle diyoruz, biz mesela branş öğretmenlerinde ya da sınıf öğretmenliğinde, hani normalde okullarda rehber öğretmen olur, bir sıkıntı, bir iş olduğu zaman rehber öğretmene yönlendirilir. Ama biz öğretmenlerimizin Bil Akademi'de gelişimlerinde matematik branşı bile olsa, fen bilgisi branşı bile olsa, yabancı dil branşı bile olsa öğretmenlerin her birinin öğrenciye rehber öğretmenliği yapabileceği şekilde mentor öğretmenlik, biz buna mentörlük diyoruz aslında. Her bir öğretmen bizim için mentor öğretmendir ve çocuklarımızın sosyal, kültürel, sportif gelişimlerinin yanında akademik gelişimlerini de birebir takip eder.
Peki lisede bir öğrenci hangi becerileri kazanarak mezun olmalı sizce? Sizin kurumlarınıza gelebilir, devlet Ait okullardan mezun olabilir ama bunu bir öğrencilere, velilere iletelim ki bu konuda kendilerini geliştirmeye çalışsınlar. Sizce bu özellikler neler olmalı?
Şimdi hep geleceğin mesleklerinden konuşuluyor ama aslında ben şunun konuşulmasının daha doğru olduğunu buluyorum. Mesleklerin geleceğini konuşsak daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü hani yüzlerce mesleğin ortadan kalkacağını, yüzlerce yeni mesleğin doğacağı konuşuluyor ama hiçbiri bir gerçeklik temeline dayanmıyor. Ama bizim elimizdeki olmazsa olmaz veriler şu an var olan meslekler. Bu mesleklerin geleceğini öngörerek çocuklarımızı mesleklerin geleceğine göre yönlendirmemiz lazım.
Evet, az önce çift dil dediniz mesela.
Tabii.
Bu anlamda kendilerini belki geliştirebilirler.
Şimdi yeni nesil öğrencilerimizin gelecekte kendilerine yer bulabilmeleri için yapay zekanın gelişimi kesinlikle durdurulamaz. Ve çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Aylar, yıllar, hiç önceden o 10 sene önce bir teknolojinin gelişmesi için aylarca, yıllarca bekleyebiliyorduk. Ama artık günler bile geçiyor, yepyeni bir şey çıkıyor. Önümüzdeki yıllarda bir 10 sene sonra, bir 20 sene sonra neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Yapay zeka ne kadar hakim olursa olsun iletişim, ana dil becerisinde farklı diller konuşabilmek, girişimcilik, yani şöyle bir şey girişimcilik aslında. Herkes girişimcilik, girişimcilik diyor ama veliler çok anlamıyor. Bir probleme çözüm bulmak ve bu çözümü iş fikrine çevirmektir aslında girişimcilik. Ve öğrencilerimizin her birinin finansal okuryazarlıktan başlayarak anaokulunda liseyi bitirdiği zaman çocuğun demo şeklinde bile olsa, gerçekten bir şirket kurulmasa bile öğrencilik hayatında bir şirket kurma deneyimini bir proje yapıp bu projeyi iş fikrine çevirip bir şirket kurma deneyimiyle yatırımcılara o fikrini sunabiliyor olması lazım ve bunun imkanları öğrencilere sunuluyor olması lazım.
Kazandırılmalı ve ne kadar erken başlansa o kadar iyi.
Kesinlikle.
Çünkü deneye yanıla en sonunda başaracak, en sonunda istediği performansı elde edecek. Şimdi teknolojiden bahsettiniz az önce. Teknolojinin en çok etkilediği sektörlerden bir tanesi de eğitim sektörüydü.
Kesinlikle.
Dolayısıyla değişen dinamikler bize paradigmaların da değişmesi gerektiğini öğretti.
Hı hı.
Ve şu anda sizin kurumlarınızda da değişiyor. Öğretmen, öğrenci ve okul ilişkisi açısından sizde neler değişti ve nereye doğru gidiyor sizce şu an?
Şimdi teknolojinin eğitimde kullanılması bizim öğretmenler olarak hayatımızı çok kolaylaştırdı. Şimdi öğrencilerimizin birincisi, en basit örneği veriyorum. Öğrencilerimizin birinci sınıftan itibaren okuma düzeylerinin, okuduğunu anlama düzeylerinin tespit edilmesi için bir öğretmenin her bir öğrenciyi tek tek beşer dakika yanına alıp bir metin okutup ondan sonra o metni değerlendirip sonra o değerlendirme sonuçlarını analiz edip günler sürebiliyordu bu sonuçlar. Yani okulun ve bu eğer çok büyük bir markaysa şubelerin değerlendirmesini düşünün. Artık yapay zekayla öğrenciyi görevlendiriyorsunuz. 5 dakika evinde o metni Okuyor ve öğretmene otomatik analizi düşüyor ve ona göre çocuklara iyileştirme çalışmaları ve veliye geri bildirim çalışmaları çok hızlı oluyor. Yapay zekanın özellikle ölçme değerlendirme alanında efektif olarak kullanılması çocuklarımızın sınav başarılarını üst düzey seviyeye çıkartıyor. Yani görüyorsunuz LGS'de 719 tane birinci var. Bu tesadüf değil.
Evet. Ve kolaylaştırıyor bu süreci her birimiz açısından.
Tabii.
Gelin YKS sonucu tercih yapanlara da bir tavsiyenizi iletelim. Son dakikalarımız bu arada. Onlara neler söylersiniz?
Şimdi YKS tercihi aslında bir çocuğun, bir öğrencinin, bir gencin hayatta kendini konumlandırdığı yeri doğru seçmesiyle alakalı.
Üniversite hazırlığındalar.
Öğrenci üniversiteye odaklanabilir. Şu üniversitede okumak istiyorum diyebilir. Öğrenci bölüme odaklanabilir. Ama bunlara odaklandığı zaman kendi aslında ne istiyor? Hani işte şu üniversiteyi çok övdüler, oraya gitmek çok havalı gibi dışarıdan duyma, dolma bilgilerle değil de ben gerçekten ne istiyorum? Ben o şehre gittiğim zaman yaşarken mutlu olabilecek miyim? Oradaki masraflarım ne olacak? Ya da bu üniversitenin yurt dışı avantajları var mı? Erasmus yapabilecek miyim? Beni yüksek öğretimde, yani yüksek lisansta ya da doktora da nasıl destekleyecek? Bana iş fırsatı, iş bulma fırsatı sunabilecek mi? Ve tercih döneminde şu an Veli 13 Ağustos'ta bitecek tercih dönemi.
Evet.
13 Ağustos'a kadar her an tercihlerinde değişiklik yapabilirler son dakikaya kadar ama çok 13 Ağustos'u beklemesinler diye tavsiye ediyorum. Şimdiden tercih listelerini oluştursunlar ve LGS'de tercihlerde yüzdelik dilim önemlidir. YKS'de de başarı sırası puanlarına odaklanmasınlar. Biliyorsunuz kılavuz açıklandı, tercihler yapılıyor ve şu an 190 bin kontenjan azaltıldı.
Evet. Evet, bu yıl böyle bir değişiklik var. Daha dikkatli sıralamalara, evet, göre tercih yapmalılar.
Çok dikkatli olmaları lazım. Yani öğrenci puanının 5000 üzerinde, 10.000 altında tercih yapmalı ki açıkta kalmasın.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Altın değerinde tavsiyeler aldık sizden ve kurumumuzu tanıdık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler burada olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, tercih zamanı burada noktalıyoruz. LGS akabinde lise seçmeye hazırlanan, seçen ve tercihlerini değiştirmek isteyen özellikle aileler olursa hem onlara yönelik hem de üniversite tercihi yapacak olan adaylara yönelik kıymetli tavsiyelerde bulunduk. BİL Eğitim Kurumları Genel Müdürü Elif Pehlevan bizimleydi. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.